Minecraft Survival'da katman kayasını elde edebildiğinizi düşünün. İhtiyacınız olan şeyler beş obsidiyen ve dört tane diamond. Ve bu şekilde bedrock elde edebilir ve bedrock sword'ünüzü craftlayabilirsiniz. Ve bu şekilde oyunu bitirmeye çalıştık. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlara mutlaka bekliyorum. YouTube kanalımızda yapıyoruz, bildirimleri açın. Hadi videoya geçelim. Katman kayasını elde etmek gerçekten çok değişik bir iş olacak arkadaşlar. Bir de çok pahalı ve çok masraflı olacak şimdi bizim için. üç tane diamond'ı aldın. Onu kazma yaptın. Ondan sonra gittin sekiz tane de aldın, on bir. on tane de obsidian kazdın. Anca o şekilde iki tane bedrock'ı elde edebiliyorsun. Ve o bedrock'lardan da güzel bir bedrock sword yapabiliyoruz. Bu arada datapack açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Siz de bedrock'ı oyunda survival moddayken elde edebilirsiniz. Siz de oyunu bitirebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Haydi bakalım, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ya şu köylülerin evlerini her seferinde yıkıp <laughs> paramparça etmeme kaç puan arkadaşlar? Şu Blacksmith'imizin içine bakalım bakalım neler varmış neler yokmuş. Hoba, of, üç tane diamond, yes, sekiz küsür tane, on tane elma. Bunlar böyle şöyle güzel. Of lan oğlum ne güzel oldu. Hemen diamond kazma yapabiliyorum ben o zaman. Hemen hiç vakit kaybetmeden diamond kazma yapayım ya. Çünkü aşağı ineceğim, on tane obsidian lazım bize. on tane obsidian haricinde de bize e, on tane de yok, sekiz tane daha diamond lazım, evet. Samanları alalım, golemi keselim. Ondan sonra buradan direktman gidelim ve keyfimize bakalım. İyi, diamond kazmamızı hemen yaptık Blacksmith sayesinde. Hemen ondan sonra şimdi aşağı doğru kaçacağım ve obsidianleri kazıp sekiz tane daha diamond bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan bir iki tane yatak matak falan filan alalım. Çünkü end'e giderken spawn point çekmek güzel oluyor. Şu Blacksmith'ten ben fırınları aldım mı? Almamışım. Fırınları da alalım, öyle gidelim. Evet, buradan aşağı doğru inelim. Bakır var. <laughs> Bakır falan da geliyor. Ufaktan demir kazmalara başlayalım. Demir kazmalar mı? Sen ne bakıyorsun? Oh be, kılıçla daha rahat hareket ediyorum ya arkadaşlar. Vallahi. Tamam eyvallah, balta falan alıyoruz böyle hasarı fazla diye ama kılıç candır. Demirleri alalım. Şimdi bize sekiz tane... Ne oluyor lan? Bebek zombinin sesi geldi. Bize şimdi sekiz tane şey lazım. Obsidian de lazım. Oo, iki taneymiş. Tamamdır. iki, oradan da dört, altı tane daha bulacağız. Güzel güzel güzel. Hemen hallediyoruz abi bu işleri. bir, iki, üç, hu dört, hu beş. Abi çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Erşen Şen bir on sekize girerse olur gibi. Bir tane. Hayır. Bir tane olmamalıydı. Çok daha fazla olmadı. Ne oluyor lan? Ne var ne var? Birazcık daha diamond var mı? Oh be oh be. Of, şunu da al abi. Şu, al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu. Pardon, diamond var. on iki tane diamond'ımız oldu. Ha bak, burada da var bir sürü lava pit. iki tane, üç tane lava pit var. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Ha, beni gördü oradaki zombi. Bravo zombi, helal olsun sana. Burayı komple böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Sen bir durur musun kanka? Yarısını buraya böldüm. Şöyle yaptım, tamam mı? Aldım bunu. Ha. Sen de şunu şöyle yap. Ha. Ben de burada obsidiyenlerimi kazıyım. Tabii ki de bu obsidiyenleri kazmak altı buçuk saat sürecek. <laughs> Ama olsun, değer. on tane obsidiyen lazım bize arkadaşlar.
Sonunda on tane topladık abi. Şimdi crafting table'ımızı getirelim. Şöyle güzel bir şekilde yerleştirelim bakalım bizim obsidian'larımızı. Obsidian'lar böyleydi. Galiba bunlar da böyleydi. Evet, Bedrock'ın bir tanesini elde ettim. Çok güzel. Abi Survival'da Bedrock elde etmek kadar güzel bir şey yok ya. Yes, işte bu harika. bir, iki, üç, dört. Of. Abi hazır mıyız? Abi hazır mıyız? İşte bu. Aha. Aha. Oho! Bedrock Sword'a bak. Şunun güzelliğine bakar mısın abi? Efsane lan. Looting booting de ekleseydiniz keşke buraya. Tüh be abi. Portal konusunda hızlandık ya. Abi roket hızında yapanlar da var da. <laughs> Yani biz de roket olmasak da fişeğiz arkadaşlar yani. Hadi bakalım. Portalımızı yakacağız ama öncelikle bize çakıl taşı lazım. Bak Bedrock Sword'um var. Gelmeyin. <laughs> Gelmeyin abi bak gelmeyin. Bir tane çakıl taşı alacağım alt üstü. Aa, çıktı sonunda. Bedrock Sword'umuz var abi. Her şeyimiz var abi. Mükemmel ilerliyoruz şu anda. Bedrock Sword'umuzu biraz emek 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 yaptık. Biraz emek emek. <laughs> Yani çok emek emek değil, biraz emek emek yaptık arkadaşlar. Fortress mu lan o? Vallahi Fortress. Sen de bir gel. <laughs> Anlamıyorlar. Diyorum gidin. İlla ki biz de geleceğiz Erşen abi. Biz de biz de buradayız Erşen abi. Biz de geleceğiz Erşen abi. Al bakayım. Fenayız lan. <laughs> Tek atıyoruz Blaze'leri. Çok güzel. Tabi ama Bedrock'ı yapana kadar, elde edene kadar insan birazcık uğraşıyor. Bir tane burada Fortress var, bir tane de oradan Fortress varmış. Anam ne güzel lan. Hop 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 hop. Ne kadar güzel, ne kadar hoş. <laughs> İki tane çıktı ama daha hala. Ganimet üçsüz Bedrock Sword mu olur canım? Sanki hayatımda her gün Bedrock Sword yapıyormuşum gibi. Şu an tabi Bedrock Sword'um var ya, e, şımarıyorum arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Şımaracağım tabii ki de canım. Heh, kaç tane çıktı? Bir, iki, üç. yedi oldu, sekiz oldu. Bir tane daha çıksın. Hemen gidiyorum ondan sonra kardeşim. Piglinleri keselim ki daha fazla blaze spawn olsun. Bir chunk'ın içerisinde maksimum spawn olacak. Ee, canlı türü. <laughs> Ne arttırmamız lazım. Zord. Evet, iki tane daha aldım. on tane oldu. İşte bu kadar be. Bastion'a doğru gidelim. Şimdi bizim portal orada. Geldik buradan. Şurası bazalt. Bu tarafta böyle kırmızı ağaçların biyomu. Şöyle bir tane daha fortress vardı. O zaman şu tarafa doğru gideyim ben. Belki bulurum. Oo maşallah, bir sürü bir sürü reis var orada ama domuzlar momuzlar da var. Şimdi ben burayı kazarken bana çıldırırlar bunlar ya. Lan İnşallah dalmazlar ya. <laughs> Gerçi dalsalar da şimdi keskinlik iki yüz elli beşim var ama sıkıntı şurada olacak. Kaç tane var lan orada? Domuzlar var, ötekiler var. Burada bir tane yavrusu falan var. O yavrusu kesinlikle bizim altınlarımızı çalar zaten. Altın eşyayı çıkartınca hemen dellenin fıttırın kafayı yiyin, gel.
Al. Al hadi. Al, gördün mü? Mükemmel. Birazcık sancılı bir süreç oldu burada. <laughs> Trade yapmak ama o olsun arkadaşlar. Bu sancılı süreci atlatırız diye düşünüyorum. Ulan ruhuzun üç, ne yapayım ben? Dünyaya döneceğim zaten. <laughs> Hadi bana buradan güzel malzemeler verin. Çok güzel malzemeler verin. Hadi gideceğim ben. İşim gücüm var. Sizle uğraşamam. Kara taşlar, ağlayan obsidyenler, cryingler, mryingler. Bum bum, bum bum. Hemen buradan sonra bum bum bum. Sonra bum bum bum. Artı bum bum <laughs> bum. Abi portalları neden bum bum olarak açıyorsun? Ben de bilmiyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Başarım gelecek şimdi. Zort. <laughs> Evet. Lan niye zeminde çıktım ben ya? İki saat yukarı mı çıkacağım şimdi? Oh lan. Şöyle yapalım. Atalım bunları da. Güzel. Güzel güzel güzel. Harika. Neredeymiş end? Böyle okyanus suyunun derin olduğu mekanlarda aslında ben böyle aşağı baktığımda end'i bazen görebiliyordum böyle yosun yosun taşlarını. Bu sıcak okyanus pek de derin değil. O yüzden böyle pek de end'i görebileceğimi falan düşünemiyorum aslında. Biz gidelim şu karaya çıkalım. Orada bir tane daha göz atarız zaten. Bir tane daha atalım bakalım şu gözden. Dümdüz devam abi. Dümdüz devam. Düşme. Sakın kırılma. Aferin sene. <laughs> Aferin sene. Biyomlar geçildi ve hala göz atıyoruz. <laughs> Yeter lan. Yeter yeter. Heh, gel bakayım. Ye. Oğlum bir ileri bir geri götürüyorsun. Burada bir yerde o zaman. Evet burada. Hatta şurada. Arkadaşlar Bedrock Sword'ümüzle birlikte oynadığımız End'de ne kadar da güzel bir yere End koymuşlar. Bu sarkıtların mekanında <laughs> Stronghold müthiş değil mi ya? Sizce de çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Oha. Ama ama olmaz. Olmaz abi. Benim End'e gidip ejderhayı kesmem lazım. Yes. Sen gel bakayım. Bakın. Uyarıyorum. Gelmeyin. Bedrock Sword'um var. Bakın arkadaşlar. Şeye bile tek attım. Blaze'lere falan bile tek attım. Brütlere bile tek attım. Yapmayın. Gerçi brütle karşılaşmadık lan, doğru. <laughs> Brütle karşılaşmadık abi. Akşam mı lan acaba? Akşam değil, sabahmış. Ok yapacaktık. Keşke bedrock yay da yapabilsem. <laughs> Güç iki yüz elli beş yay. Çok güzel olmaz mı lan? Ejderha bize neden böyle şeyler yapıyorsun? Biz sana ne yaptık? Biz sana ne yaptık abi? Wow, iyi vurdum ha. Lan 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 Enderman. Wow, Enderman diyorum falan. Ejderha. Şunu atalım. Şunu getirelim. Of. Hareketi kat kat kat. Her gün ejderhayı kese kese <laughs> insanda bir şey olmuş, böyle bir gelişme, gelişme var ya bizde bu arada. Tamam, o da gitti. Gelin bakın lan bana. Evet sen de gel. Hayırdır, ne oluyor? Hayırdır? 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 <laughs> Oo çok iyi.
<laughs> Oğlum çok iyi değil miydi lan? Tek atıyor endermenlere, tek atıyor bak. Tek atıyor endermene. Çok iyi. Şimdi bizim bu reis bir pörşlesin bakayım. Bizim reisi bir tane vuracağım sadece bu kılıçla. Umarım ölmez. <laughs> Keskinlik iki yüz elli beş. Ulan umarım ölmez. Keskinlik bin kesiyordu da. Umarım bu, umarım bu kesmez. Umarım bu kesmez. Sakın ölme. Oha. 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 Yuh. Oha bayağı iyi. Yuh. <laughs> Çok iyi lan. Yuh. Bayağı iyiymiş. İki tane vurdum. Yarı canı gitti. Oo, harika lan. Ejderhayı ağlatan bir kılıç. İyi, tek atmaması iyi. Keyifli olacak, eğlenceli olacak bizim için. Ya Bedrock Sword ya. Bedrock ya. Bir de ben gövde tarafına vurdum. Kafa tarafına vursam iki vuruşta ölür bu arada. Onu başta söyleyeyim bak. Kafa tarafına şöyle vursam kesin ölür bak. Bum. <laughs> Gördünüz mü? üç vuruşa dört vuruşa gidiyor. Kafa tarafına bir tane vurduğu zaman kritikle direktman bayılıyor abi. Efsane. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bedrock Sword'un craftlanışı ve yapılışı bu şekildeydi. Hoşçakalın ve bay bay.